Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toolbox nasıl açılır onu gösteriyorum. Geliyoruz buradan. Geliyorum. Bende var zaten ama size göstereceğim. M Client M5 diyoruz. Dosya kod değil arkadaşlar. Bakın bak, bunlardan yüklemiyoruz. Bunların virüsü olduğunu söyleniyor zaten. Bakın geliyorum bir tanesi bakın. Bir tane videoda var. Toolbox nasıl kurulur diyeceğim bakın buradan. Bu değil, bu değil, bakın bunlar değil. Bakın burada.
Yemek Sepeti Market'ten kaçmaz fırsatlar. Yumoş deterjan 149 TL.
Bu değil, bu doğru. Buradan değilmiş arkadaşlar, bir saniye. Ben arıyorum. Bulduğum zaman hemen yapacağım. Linkte bulmam lazım arkadaşlar. Ama dur ben size göstereyim. Bunun aynısını buluyorsunuz arkadaşlar. M Client B5 tıklıyoruz. Minecraft'ınızın sürümünün 19.52 olması lazım. Geçmemesi lazım. Bakın kurulmuş bulunmaktadır. Gelin bakalım. Göstereyim ben size. Sürüm bu. İsim. Durun lan. Durun bekleyin, olması lazım hadi. Oha. Yapayım hemen şunu 2 saniye arkadaşlar. Tamam oldu. Tamam oldu arkadaşlar böyle. Şimdi bakın buradan. Ben Cubecraft'a giriş yapacağım. Bakın Cubecraft'a giriş yapamıyor. Bir tek sıkıntı arkadaşlar, sunuculara giriş yapamıyorsunuz. Şimdi ne göstereceğim? Size bazı şeylerimi göstereceğim. Komutlarımı falan. Gelin bakayım. Tabi bu Toolbox farklı arkadaşlar. O yüzden söyleyeyim. Bu Toolbox yani bildiğimiz Toolbox for Minecraft P gibi değil. Daha değişik oluyor. Gelin bakayım. Ama aynı komutlar çalışıyor. Gelin göstereyim. Ben uçmayı göstereceğim. Gelin bakalım. Şunu şöyle koyalım. Bunların etkileri etkinleştirmediğimiz için olan. Ben resmimi gördünüz. Buradan beni arkadaş ekleyin lütfen. Arkadaşlar lütfen arkadaş ekleyin beni. Bakın isim bu. Hatta açıklamayı da koyacağım. Lütfen arkadaş ekleyin arkadaşlar. Hiç arkadaşım yok ya. Tek oynuyorum her yerde. Lütfen. Bu sürümlü olanlar için diyorum sadece. Çünkü başka sürümler olanlar olmuyor.
Hemen ya şey yapın, sunucu etiketinizi falan yazın. Lütfen yapın ama. Ben size şimdi bir şey göstereceğim. Bir de el hareketini göstereceğim. Böyle geliyorum. Böyle. Fazla yapmayacağım. Niye diyeceksiniz biliyorum. Çünkü arkadaşlar oyun kasıyor. Çünkü oyundan atıyor biraz. Eğer yapacaksanız arkadaşlar oyundan atabilir. Ben hemen şöyle kolumu bırakayım. Uçmayı göstereceğim. Bakın normal uçamıyorum şu an. Değil mi? Harekete tıklayıp uçmaya tıklayacağım. Alın size. Gerçekten uçuyor. Sürüm gördünüz. Ben şöyle hemen uçmayı kapatayım. Hemen ben komut gireceğim bir tane sizin için. Tıklanmak, ışınlanmak falan diyeceğim. TP diyeceğim. Tamamlamak diyeceğim. Bakın TP'yi açıyorum. Bakın eklendi. Şimdi ben bir yere doğru gideceğim. Şimdi bayağı uzağa gideceğim. Ama gittiğimde tekrar ışınlanabileceğim. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bayağı bir gideceğim. Toolbox arkadaşlar bayağı bir devam edecek yani. Bakın tıkladığımda durun bir saniye lan. Aa bakın oldu. Oyun çok şekil yapmayalım. Geliştiricilere tıklayacağım ve buradan Premium Buy. Serverlara falan böyle şeyler var. Galaxy'de girildiği zaman no paket. Paketleri iptal etme özelliği var. Sonra no web var. Web'de gezinme falan yok. Falan böyle özellikler var. Envanter özelliği bak, bu çok güzel. Hemen bir tane eşya alalım. Bana bazı elmas kılıç. 6 tane şimdi alacağım, gördüğünüz gibi gelecek arkadaşlar. Bakın elime kaç tane gelmiş göstereyim hatta. Elmas ve kılıç işte gördüğünüz gibi. Çok güzel. Değil mi?
Tamam, indirelim. PvP özelliğimiz var. Bayağı oyuncuya ışınlanma özelliğimiz. Mesela bakın. Kendi kendime ışınlanabiliyorum. Bayağı iyi. Ben dünya arayacağım mesela. Nükleer bomba var. Nükleer bomba çalışmıyor herhalde. Bazen çalışmayabiliyor. NTP düzenleyicisini ben merak etmiyorum. Premium şu anda kilitli gördüğünüz gibi premium almak çok kolay değil. Ben görevimi yapacağım. Görevimi yaptım arkadaşlar, bakın. Peki bunları büyü ekleyebilir miyim? Öyle yani bekçiyi bile öldürebilen bir büyü yapacağım. İyi izleyin. Biliyorum buradan. Netherite kılıcı neler neler yapacağım. Mesela ben bunun ismini değiştirmek istiyorum. Bunu koyacağım. Artık bu Netherite kılıcın ismi böyle oldu. Bakın. Tüm hepsini çoğaltacağım. Sonra bir tane Warden çağıracağım ve Warden bana saldıracak ve tek de ölecek. Warden'ı öldüren kılıç. Buna Notch bile dayanamaz. Notch'un bile göremeyeceği bir kılıç yapacağız. Öyle bir kazma yapacağım ki Bedrock'ı kıracak. Görürsünüz. Öyle bir kazma yapacağım ki Bedrock'ı kıracak. Toolbox'ta. Görürsünüz. Benimle vs atan varsa gelsin arkadaşlar. İsim verdim. Her şeyimi verdim. VS atan gelsin abi. İstiyorsanız gelin VS'ye lan. Adamsanız gelin hadi. Toolbox'ınız olmasa bile gelin. Toolbox'ınız var mı değil mi lan? Oğlum sona kadar gelmişim, tamamlayacağım. Bakın sen bu tek aldı. Oğlum. İsim gözükmüyor lan. Ben hemen Bu arada burada gitti. Ben şurada hemen ya modumuz yarısı alacağım. Çünkü ben bir tane Warden spamlamam lazım. 3 tane Warden spamlayacağım yine. Eski bir sürüm bu arada. Bir. Sabah bulacağım şimdi kendime. Gelin lan. Bakın. Gördünüz. İkinci nerede lan? Gel gel. Körlük efekti ne zaman gidecek acaba? Körlük efekti gitsin gelin videosu da varmış gibi hissediyorum. Tamam geldim. Oğlum. Niye böyle oldu? Gördünüz zaten. Warden'a bile tek atabilen bir şey yaptık arkadaşlar. Warden'ları gördünüz tek attı. Yani Warden'a bile tek atabiliyor. Warden oyunun ölümsüz canavarı. Bayağı güçlü. Eğer hayatta kalmayken öldüremezsek dediniz. Şimdi ben arkadaşlar ben o kadar güzel bir şey yapacağım ki var ya. Bedrock kırabilen bir şey yapacağım. Görürsünüz siz. Bedrock kıracağım abi. Bedrock. Büyüleri basacağım basacağım. Bedrock kıramaz ama en azından. Fulluyorum. Bu video en fazla 20 dakika sürecek. İyi izleyin. Hepsini 3267 yapacağız. Bu hile getirin arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bunun için arkadaşlarınızla aynı sürümde olmanız gerekiyor sadece. Ve aynı etikete sahip olup oturum hesabı açması gerekiyor. Ondan sonra artık hazırsınız. Arkadaşınızı davet edin. Bakın tamam yapacağım. Bedrock yazıyorum, hazır mısınız? Hadi yaratıcı yapacağım. Bu ne lan? Tamam işte belirliymiş. Kan bankaya getireceğim. Kırabilir miyiz? Bakın doğruyu söyleyin, kıramayız. Kırılmıyor. Yok, kırılmaz.
İmkanı yok, kıramazsınız. İmkanı yok. 3000'den fazla yapmamız gerekiyor bunu. Bunun 6000 yapmamız gerekiyor tüm hepsini. Hatta 100.000 yapmamız gerekiyor. Gücü. Ancak kırarız. Hatta 100.000'den de fazla. Ne kadar ne gelmişim? Kırmışım yarısını. Obsidyen getirin kırarım. Hemen bir tane obsidyen alacağım. Obsidyen kırarım bu arada. Obsidyeni kırmak kolay benim için artık. Boğulmuş geliyor. Aa bakın bu. Sen bu elmayı büyü basabiliyormuşum. Oğlum elmayı bile büyü basıyoruz. Bu ne? Elmaya bile büyü basabiliyorum arkadaşlar. Oğlum bayağı iyi. Elmaya bile büyü basıyoruz. Minecraft'ı çökerteceğiz. En sonunda bakın bu hileyi. Bak bu hilenin komutunu falan hiçbir şey vermeyeceğim. Verecekmişim gibi yapacağım. İsmi verdim. İsteyen ismi verip bakabilirler. Mesela şeylerden. Ama bir şey vereceğim. Eğer size Minecraft yüklüyse ve 1.10.51.01 ise olur arkadaşlar. Bende oldu mesela. Bende oldu. Size olur mu bilmiyorum. Açlık efekti vereceğim kendime. Evet. Hunger. Yiyemiyorum mu? Ben açlık efektini boş boşuna almışım. Geliyor. Gel paşam. Gel paşam. Gel paşam. Gelin hepinizi öldürürüm ha. Şaka yok arkadaşlar. Toolbox olan beni aynı sürümde olan benimle arkadaş olsun. Görürler onlar.
Ay, zaten kolaymış. Kolaymış yani. Ama sen bir böyle şey takıyorsun ha. Aa, Creeper! Bu kadar, bay bay. Yüklemeyi 5 hatta 3. Yüklemeyi 30 likede vereceğim. Şakam yok, vereceğim. Hatta direkt 15 likede vereceğim. Bay bay.